Dijitsu kanal araması nasıl yapılır? Kumandamızda eğer kumandanız bu şekilse görüyorsunuz. Menü tuşuna basıyorsunuz. Çanak anten ayarları en alta geliyorsunuz. Okeyliyorsunuz. Burada TürkSat'ı bakın buldunuz. Bu kumandada EPG yok. Aşağıda baktığınız zaman EPG Transponder diyor. Bu kumandada da Guide diye bir tuş var. Şu tuş. Bakın buna bastığım zaman Guide'ye liste çıkıyor. 12380'i görüyorsunuz en üstte. Yoksa ekliyorsunuz. Aşağıda bakın sarı ekle, sil, onlar yazıyor. Ekleye basıyorsunuz. Ekledikten sonra 12380'i okeylediniz ya. Tarama tuşu var bakın mavi diyor burada. Mavi tuşa basıyorsunuz. Bunu kör tarama yapıyorsunuz. Sağ sol tuşlarla bakın şu tuşlarla değiştiriyorsunuz. Şu an varsayımda kör tarama, A arama. A aramaya da getirebilirsiniz. A arama yapıp OK'ye bastığınız zaman yeni kanalların hepsini bulacaktır. İyi günler.